Hayabusa emrinize amade.
Düşman kahraman seçiyor. Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Başka bir ninja gördünüz mü? Her zorlukta bir umut vardır.
Toplan. Tamam.
Bu yolda ilerle... Ninjalıkta saklı.
Düşman katledildi. Düşmanı katlettin.
İhanetin bedeli kan.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam. Takımın kaplumbağayı katletti.
Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır.
Geri çekil.
Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Düşman katledildi. İkide iki.
Akakage Mut. İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Bir düşmanı katlet, düşman katledildi. Toplan! Takımın kaplumbağayı katlet, bir kule yıktı.
Gide.
Katledildi. Harika oyun.
Her zorlukta bir umut var. Hey! Ninjalık sonu olmayan bir eğitim.
Buraya kadar. Harika oyun. Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Başka bir ninja gördünüz?
Kuleniz saldırı altında. Kana susamış.
Yalnızca bir gölge olacak.
Geri çekil.
İhanetin bedeli kan.
Takımın bir kule yıktı. Çalıya dikkat.
Ustamın emrine amadeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağlı. Düşman ikide iki attı. Toplan. Buraya kadar.
Hey! Hey!
Kuleniz yıkıldı.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gör.
Düşman katledildi.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Akaka.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Mesele
Taşın katledildi.
Gölgeler benim en iyi dostum.
Saldır!
Anlaşıldı.
Toplan!
İnancım. Herkes kendi şeytanını kalbinde. Başka bir ninja gördünüz mü?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklıdır.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı.
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Geçti.
Her zorlukta bir umut vardır.
Kuleniz yıkıldı.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey
Geri çekil.
inancım olmasaydı nasıl burada otururdum?
Takım arkadaşın katledildi. Tanevi.
Elinize sağlık.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir.
Takımın bir kule yıktı. Dedildi.
Şey yalnızca bir gölge olacak.
Tanevi. Düşman katledildi.
Akakage mutlaka ben olurum.
Tı. Kuleniz saldırı altında.
Lord'la toplanın.
Toplan.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
İhanetin bedeli kan.
Takım arkadaşın katledildi.
Efsanevi.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç. Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor. Gölgeler... Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır.
Toplan.
Kalmamı sağlayan tek şey inancım oldu. Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Buraya kadar.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Toplan.
Mesele kazanıp kaybetmek değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Mesele sadece inanç.
Lord'la toplanın. Katledildi.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Takımın lordu katletti.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Geri çekil.
Her zorlukta bir umut vardır.
Düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. ikide iki. Tak. Yoldayım. Saldır. Düşman katledildi. Zafer!